Yıldız İstihbarat Teşkilâtı. Sultan Abdülhamit Han'ın haber alma teşkilatı gayet ince metotlarla çalışmıştır. Bu teşkilat sayesinde yabancılarla düşüp kalkanlar ve elçiliklere girip çıkanlar, Beyoğlu eğlence yerlerinde gezip dolaşanlar, bazı postahanelerden Avrupa postalarını gözetleyip kollayanlar, ecnebi vapurlarından çıkıp şehri ziyaret edenler, Avrupa'ya gidenler ve oradan dönenler, bütün idare ve icra cihazlarında söylenip konuşulanlar ve düşünülüp tasarlananlar, mali ve iktisadi müesseselerde, fikri ve siyasi muhitlerde evrilip çevrilenler, hiçbir müdahale olmaksızın anı anına kayıt ve zapt edilmiştir. Ulu Hakan II. Abdülhamit Han'ın bir imparatorluğu tasfiye saatinde ele alıp 33 sene ayakta tutabilmesinin sırları içinde başlıca sebeplerden biri de işte bu istihbarat teşkilatıdır. Bir Aralık, Müşir Fuat Paşa'nın çıkarmak istediği askeri isyan, bu teşkilat sayesinde haber alınmış, başlamadan bastırılmış ve mensuplarından 146 subay ele geçirilerek çeşitli cezalara çarptırılmıştır. Ermeni meselesinde Sultan Abdülhamit Han'ın İngiliz sefirine verdiği cevap, onun istihbarattaki kuvvetini göstermek bakımından akıl durdurucudur. Sefir, Zat-ı Şahane'ye soruyor. Daha ne kadar Ermeni öldüreceksiniz? Zat-ı Şahane, dudaklarında acı ve tiksintili bir tebessüm, ok gözlerini sefire mıhlayıp cevap veriyor. Filan gün, filan saatte Karadeniz'in filan noktasına yaklaşıp, karaya Ermenileri Türklere karşı silahlandırmak için şu kadar sandık malzeme çıkaran ve komitecilere teslim eden İngiliz gemisinde Türk başına kaç silah bulunuyorsa tam o kadar Ermeni öldüreceğiz. Sefir dehşetinden başını tutmuş ve bu ahmak hayret karşısında Sultan Abdülhamit Han acı gülüşünde devam etmiştir. Sultan Abdülhamit Han'ın hafiyeleri davası, onun vatana hizmet gayesinin yanı başına alınmalı ve bu noktadan da ona hayranlık ve minnettarlık beslenmelidir. Necip Fazıl Kısakürek, Ulu Hakan II. Abdülhamit Han, sayfa 235-236, 16 Eylül Mevlana Takvimi.